Kanalıma hoş geldiniz. Gökyüzünde göz kamaştıran bir aydınlanma var. Ve bu yalnızca ay ışığıyla ilgili değil. Bu, zihnin sınırlarını aşmaya çalışan ruhların, kalıpları kırmak isteyen kalplerin ve özgürlüğün gerçek anlamını yeniden tanımlayan kolektif bir uyanışın ışığı. 9 Ağustos 2025'te gerçekleşecek olan Kova burcundaki dolunay, işte tam olarak bu uyanışın yankısıdır. Merhaba sevgili gökyüzü yolcuları. Bugün burada, ay yılının en özgürlükçü, en devrimsel, en farkındalık yüklü dolunaylarından birini konuşmak üzere buluştuk. Bu bir dolunaydan fazlası. Bu bir aydınlanma kapısı. Ve bu kapının ardında ne var biliyor musunuz? Zihinsel zincirlerin çözüldüğü, eski düşünce kalıplarının çöpe atıldığı, ben ile biz arasındaki farkın yeniden tanımlandığı bir bilinç yükselişi. 9 Ağustos 2025'te Kova burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan bu dolunay, hem bireysel anlamda ben kimim, neden buradayım gibi temel sorulara ışık tutarken, toplumsal anlamda da büyük bir yeniden yapılanma sürecinin fitilini ateşliyor. Bu dolunay, gelenekle yeniliğin, özgürlükle sorumluluğun, bireyle kolektifin çatışmasını değil, sentezini temsil ediyor. Üstelik bu kez sadece bir kova dolunayından değil, aynı zamanda bir zihinsel devrim çağrısından söz ediyoruz. Sabit burçlarda, Kova Aslan, oluşan bu güçlü gökyüzü aksı, hayatlarımızdaki değişmeyen, böyle gelmiş böyle gider denilen inanç kalıplarını, ilişkileri, sistemleri, kariyer yapılarını ve sosyal çevreleri kökten sarsabilir. Çünkü Kova burcu bize der ki, yıkmadan yenisini kuramazsın. Ve ay ışığı altında bu gerçek artık saklanamaz hale gelir. Bu dolunay, aynı zamanda Güneş'in Aslan burcundaki gururlu, kalpten gelen enerjisiyle karşı karşıya. Bu zıtlık bizlere şunu soruyor. Sadece kendin için mi yaşıyorsun, yoksa bu dünyaya bir katkın var mı? İçsel olarak hem özgürleşme isteğimizle hem de aidiyet duygumuzla sınanabiliriz. Ve belki de en çok kendimize bile itiraf etmekte zorlandığımız bağımlılıklarımızla, kalıplarımızla, alışkanlıklarımızla yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Teknoloji, insan hakları, sosyal adalet, çevre, özgürlük, bireysellik gibi kavramlar bu dolunayın altında yeniden şekillenebilir. Ayrıca bu dolunayın çevresinde Merkür retrosunun gölgesi, Uranüs'ün sert açısı ve Venüs ile Mars'ın dinamik etkileşimleri de yer almakta. Bu da demek oluyor ki, Kararlar, yüzleşmeler, ani farkındalıklar, hepsi sahnede. Fakat bu sahnede kurban değil, başrol olmayı seçersen. İşte o zaman bu dolunay senin için bir son değil, bir sıçrama tahtası olabilir. Bu videoda Kova dolunayının astrolojik etkilerini, burçlar üzerinden kişisel dönüşüm kapılarını, ilişkilerdeki olası çarpışmaları, iş dünyasında kopuş ve sıçrama etkilerini, ruhsal gelişim alanlarını ve özellikle de hayatının hangi alanında özgürleşmen gerektiğini birlikte derinlemesine inceleyeceğiz. Çünkü bu dolunayda gökyüzü şöyle fısıldıyor. Özgür olmak istiyorsan, önce kendinle yüzleş. Hazırsanız başlayalım. 9 Ağustos 2025 Kova Dolunayı. Ruhun zincirlerini çözen ay ışığı şimdi yükseliyor. Ve hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yay burcu 9 Ağustos 2025 Kova Dolunayı. Söylemediklerin içini, paylaştıkların geleceğini şekillendirir. Sevgili Yay, Ağustos'un göksel sahnesinde parlayan Kova Dolunayı, senin iletişim, yakın çevre, fikirsel paylaşımlar, kardeşler ve zihinsel kalıplar alanını aydınlatıyor. Bu dolunay, hem düşündüklerini hem de söylediklerini ciddi biçimde gözden geçirmene neden olacak. Ama yalnızca kelimeler değil. İçeride sakladıkların, bastırdıkların, zamanı değil diye ertelediklerinde bu dolunayla birlikte yüzeye çıkabilir. Çünkü senin için artık gerçeği konuşma zamanı. Zihinsel fırtına, konuşamadıkların, biriken cümleler. Zihninde dolaşan düşünceler artıyor sevgili Yay. Bu dolunay, içsel konuşmalarının yüksek bir hal almasına neden olabilir. Uyumakta zorlanabilir, sürekli bir şeyleri planlayabilir, notlar alabilir ya da konuşmalarını prova eder halde kendini yakalayabilirsin. Çünkü zihinsel enerjin dolunayla birlikte zirve yapıyor. Bu sana yaratıcı fikirler, aniden gelen ilhamlar ve yeni yazılı ya da sözel projelerde ilerleme getirebilir. Fakat aynı zamanda aşırı düşünmekten doğan kaygı ya da duygusal patlamalar da yaşanabilir. Şimdi kendine şu soruları sor. Gerçekten ne düşünüyorsun ve neden sustun? Kime ne söylemekten çekiniyorsun? Hangi sözcüğü yuttuğunda kendi değerini inkar etmiş oluyorsun? İşte bu dolunay, bu sorulara dürüst cevaplar bulmanı istiyor. Yakın çevre, kardeşler, komşular ve bağlantılar. Evde gerçekleşen bu dolunay, yakın çevrenle ilişkilerini netleştirebilir. Kardeşin, kuzenin, eski arkadaşların, komşuların ya da sana fikir veren ama bir şekilde üzerinde etkisi olan kişilerle ilgili bir aydınlanma veya tamamlanma yaşayabilirsin.
Bir süredir yüzeyde iyi gibi görünen ama içsel olarak seni yoran bir ilişki biçimi artık sona erebilir. Ya da bir süredir aranızda mesafe olan biriyle açık ve dürüst bir konuşmayla yeniden bağlantı kurabilirsin. Bazı yaylar için bu dönem bir taşınma, yolculuk ya da bulundukları çevreden uzaklaşma planlarını netleştirebilir. Kova enerjisi sana farklı çevrelere açılmayı, yeni insanlarla tanışmayı, dijital ya da sosyal platformlarda görünürlüğünü artırmayı teklif ediyor. Yazmak, konuşmak, yaymak, dijital sahneye adım. Kova dolunayı dijitali temsil eder. Senin zihinsel üretkenliğinle birleştiğinde bu harika bir kombinasyon yaratabilir. Blog açmak, podcast başlatmak, sosyal medyada kendini ifade etmek, eğitici içerikler üretmek ya da bir kitap projesine başlamak için mükemmel bir dönem. Ancak dikkat, ne söylediğin kadar nasıl söylediğin de çok önemli olacak. Sözcüklerin kalplere mi dokunuyor yoksa zihinleri mi kesiyor? Bunu fark et. Dolunay zamanında yazılı ya da sözlü bir çıkış, çevrende etkileyici bir fark yaratabilir. Ancak bu enerjiyi duygusal patlamalara kurban etmemek için duygularını öncelikle kendinle yüzleşerek çözümlemelisin. Yazmak sana çok iyi gelebilir. İçindekileri kaleme almak, iç sesini anlamana yardımcı olabilir. Kısa seyahatler ve yön değişikliği. Bu dolunay bazı yaylar için kısa yolculuklar, eğitimler, sertifika programları veya şehir içi hareketliliklerle dolu bir zamanı tetikleyebilir. Araba kullanırken dikkatli olmalısın çünkü zihinsel yoğunluk dalgınlık getirebilir. Ayrıca bazı yaylar için bir başvuru sürecinin tamamlanması, kabul almak veya red cevabı almak gibi sonuçlar bu döneme denk gelebilir. İfade edilemeyen duygular ve uzak akrabalarla bağlar. Bu dolunay aynı zamanda uzun süredir duygusal mesafe koyduğun bir yakınınla ilgili gelişmeleri de beraberinde getirebilir. Belki yıllardır aramadığın bir kuzen, belki seni çocukluğuna götüren bir mektup, belki eski bir dostun sesi. Geçmiş, bu dolunayda bir mesajla kapını çalabilir. Ancak unutmaman gereken şu: bazı konuşmalar kapanış için yapılır, bazıları ise içsel özgürlük içindir. Dolunayın enerjisi sana her iki seçeneği de sunabilir. Yay için kova dolunayı hatırlatmaları. Zihnini sakinleştirmek için meditasyon ve nefes egzersizleri yap. Dijital projelere başlamak için ideal dönemdesin. Kardeşler, komşular ya da yakın çevrede ani duygusal gündemler olabilir. Düşüncelerini bastırma, yazıya dök veya açıkça ifade et. Kısa bir yolculuk zihnini ve kalbini temizleyebilir. İçsel huzur için fazla uyarana maruz kalmaktan kaçın.
Ve unutma sevgili yay. Bazen bir cümle tüm hayatı değiştirir. Belki de senin hayatında o cümleyi kurmanın ya da duymanın zamanı geldi. Dolunayın ışığında, zihninle kalbin arasında kalan her ne varsa artık netleşsin.